Pembe Akasya, Fatmanur Tülüman. Merak etme, sağ salim döneceğim dedi kel kartal, işlemeli köstekli saati uzatarak. Bıraktığı yadigarın uzaklara gidişinin üzüntüsünü hafifleteceğini düşünüyordu. Yanılıyordu. Sabite'den karşılık alamayınca bakışlarını yazmasına dikti. Vermeyeceğini biliyordu. Başına uzandı, yazmasını avucuna sıkıştırarak burnundan ciğerlerine dolan kokusunu yutkundu. Kirpikleri ıslandı. Bakışlar kesişince kendini toparladı. Etrafı alışıldık bir sessizlik sardı. Sabite'nin pürüzsüz elindeki saatin tik takları hiç bu kadar gürültü çıkarmamıştı. Uzaklara gidiyordu nişanlısı. Vedalaşmayı tanıştıkları yerde yapmak istedi. "Sayfamız yarım kalmasın," dedi Sabite'ye. Son bir haykırış gibiydi adeta ama yine yanıt alamadı. Sıkça buluştukları ağacın altında ayrılık vakti gelmişti. Pembe akasyaların buram buram kokan çiçeklerinin altında sıkıca sarıldı Sabite'ye. İkisinden biri bunun veda sarılması olduğunu biliyordu. Köyün en beğenilen kızıydı çünkü Sabite. Nişanlısının yokluğunda karşısına bir gönül çelenin çıkacağını iyi biliyordu. Babasının baskısıyla ondan vazgeçecekti. Kabullenmesi zor da olsa bunu biliyordu. Zaten kayınbabası da izdivaçlarına razı değildi. Neden olsun? Ondan daha yakışıklı ve varlıklı adaylar doluydu etrafı. Ailesine yakışacak adaylar. Başka biriyle olması pahasına mutlu olmasını istiyordu. Gidişinin herkese hayırlı olacağını hissediyordu. Zaten Sabite'nin çekingen mizacından dolayı sevildiğinden de emin değildi. Dilini yuvarlamakta neden bu denli beceriksizdi? Sabite onu bulanık renklerle gördü ama pembelik sadece akasyalara yakışır. Sevgi pembe tercihlerle anlatılmaz. Ya beyaz ya kırmızı, ya seversin ya değil. Son bir bakış attı. Pancar gibi kıpkırmızı olmuş yanakları adeta masumiyetinin göstergesiydi. Yüzünün aldığı renk üzüldüğünden miydi yoksa sarılıp utandığından mıydı bilmiyordu. Bir kez olsun ince ses telleriyle çağırsa, gitme dese, bu gurbet dedikleri katlanılmaz sancıyı seve seve çekebilirdi. Bir umut bekleyebilirdi. Başını salladı. Kendini böyle hayali düşüncelerle kandırmayı bırakmalıydı. Askere gitmek, geri dönmemek demekti. Bu acıklı vefasızlığı ona yaşatamazdı. Hoşça kal, dedi ve şapkasını taktı. Can çekişe çekişe uzaklaştı masumiyet ülkesinden.
Donuk donuk izliyordu Sabite ayrılışını. Gözden kaybolduğunda kendini sıkmayı bıraktı. Derin nefes aldı, yanağından damla damla yaşların yuvarlanmasına mani olamadı. Geçmişin acısını tekrardan yaşamaya gerek yok Sabite, diye kendi kendine mırıldandı. Pembe akasyaların çürük çürük kokan çiçekleri üzerine yağıyor, yarı çıplak ağaçta kalan son yapraklar hışırdıyordu. Sabite ağaca şefkatle dokundu. Gövdesi onlarca bıçak iziyle doluydu. Gelen geçen sevdiğinin ismini kazımış, gövdesini delik deşik etmişti. Çantasından yara bandını çıkarıp yaralarını sarmaya koyuldu. Yılların hatrına pes etmemesi için yalvarıyordu akasyalara. Zavallı bir kesiği iyileşmeden diğerine maruz kalıyordu. Fakat bu sefer aldığı darbe ağırdı. Toparlayamazdı belki, vazgeçebilirdi. Alnındaki boncuk boncuk terleri sildi. Son güneş ışıkları yok olmak üzereyken duraksadı. Zihninde bazı şeyler belirdi. Yoksa? Kırışık ellerle köstekli saatini çıkardı. Kapağını açtı. Gördüklerine inanamadı. İşaret parmağıyla cama tıkladı. Saat durmuştu. Fatmanur Tülüman, 1994 yılında Belçika'nın Heusden-Zolder şehrinde dünyaya geldi. Brüksel Üniversitesi'nde pazarlama bölümünde lisansını ve iktisat bölümünde yüksek lisansını tamamladı. 2019 yılından itibaren Avrupa Parlamentosu'nda Euraş Eğitim Komisyon Gönüllüsü olarak görev yapmaktadır.